Anam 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 anam.
Tatlım söylesene, ne oldu sana?
Yüksek bir yerden mi düştün?
Yoksa biriyle kavga mı ettin?
Ne? Kimle? Neden?
Şu yandaki Lütfü Bey var ya. Tam arabayı park ediyorum park yerinde. Baktım karısıyla münakaşa ediyor. Aa, sonra birdenbire karısına vurmaya başladı.
Ne?
Yapmayın etmeyin dedim. Sen karışma dedi. Bu aile meselesi dedi. Aa, sonra bir baktım karısını böyle yumrukluyor. Dayanamadım, araya girdim tabii.
Elleri kırılsın inşallah.
Vallahi onun eli kırıldı mı bilmem ama benim kafam kırıldı galiba. Tabii ben müdahale ettim diye bana bir tane yumruk salladı, ben güm yerde. Ay.
İki gözü kör olsun inşallah.
Neye uğradığımı şaşırdım canım. Ah, ben yerdeyken bir baktım adam almış karısının saçından böyle hort diye sürüklüyor yerde. Son bir gayret bir kalktım. Kalkmamla birlikte adam yakama bir yapıştı abicim. Beni böyle bir o duvara bir bu duvara çarpıp durdu, tamam mı? Tabii adam benim iki mislim, ne yapabilirim, hiçbir şey yapamadım tabii.
Tüh, Allah cezasını versin. Allah karısına el kaldıran bütün erkeklerin cezasını versin.
Ben şimdi ona gününü gösteririm. Karısına da, kocama da el kaldırmak ne demekmiş görür o.
Bizi de bekle Betüş.
Ben de geliyorum. Kimse bizim buramızda.
Ya durun, ah, nereye gidiyorsunuz Allah aşkına ya? Bırakın siz bu işe karışmayın lütfen.
Hayır hayatım, birinin bu adama dersini vermesi lazım.
Ya zaten bir konu komşu polis çağırdı, karakola götürdüler adamı, geri dönün.
Olsun, ben gene de bir bakayım karısının durumu nasılmış. Çocuklar, siz lütfen burada kalın, tamam mı?
Ben de geliyorum sizinle Betüş Hanım.
Ah.
Hay! Hiç güleceğim yoktu. El alemin aile meselelerine karışırsa işte böyle olur. <laughs>
Alay etme Dudu, damadın zavallı bir kadını korumaya çalışmış.
Aman sevsinler. Sadık kendi oğluyla bile güreşemeyen bir zavallı.
Ayıp ayıp.
Hayır, neyine güvenip de başkalarına meydan okuyor? <laughs>
Yardım etmeye çalışmış, ne gülüyorsun?
Kadının haline gülüyorum. Madem böyle kıskanç, seni döven bir kocan var, boşa gitsin.
Demesi kolay, kim bilir niye katlanıyor adama. Yaşamadın tabii, bilemezsin.
Firuze de aynı durumda. Ay bazı fani kadınları hiç anlamıyorum. Hayır madem böyle bir kocaları var, niye katlanırlar?
Ne yapsınlar, ekonomik güçleri yok. Senin gibi sihirleri de yok. Bakmaları gereken çocukları var. Sokakta mı kalsınlar?
Vallahi ben anlamam. Bu da hayat mı? Yani Betüş olsa şakkadanak boşar. Ah!
Ha?
Ay Taci, ne dedim ben? Ay aklımla bin yaşayayım.
Nasıl yani?
Eğer Sadık'ı kıskanç, maço, taş kalpli birine çevirebilirsem...
Sakın, sakın.
Postacı Peri, hayırdır? Ne işiniz var sizin bu saatte burada?
Acele posta, Betüş için.
İyi de Betüş artık burada oturmuyor ki. Evlendi, taşındı doğal olarak.
O zaman bunu ona siz ulaştırır mısınız?
Ulaştırırım tabii, problem değil.
Sihirli günler.
Size de canım. Allah Allah, kimden gelmiş acaba? <gasps> Ay, Şevin'den gelmiş. <laughs> Anne! Anne! Anne, anne, anne!
Ay, ay ödümü kopardın. Aa, görmüyor musun? Sihir yapıyorum. Konsantrasyonumu bozuyorsun.
Ta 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 ta.
O ne?
Mektup.
Kime?
Betüş'e bir bakalım kimden gelmiş. Şevin'den. Betüş'ün çok yakın bir arkadaşı vardı Şevin, hatırlarsın. Erkek düşmanı olan.
Aa, Şevin'den mi? Nerelerdeymiş?
Söylediğine göre Amerika'ya yerleşmiş kocasından ayrıldıktan sonra. Koca bu tabii, ona da tahammül edememiş. Biliyor musun anne?
Hı?
Yarın sabah Betüş'ü görmeye buraya geliyormuş.
E bunu annene değil de Betüş'e haber versene, a benim akıllı kızım.
Vereceğim babacığım, vereceğim. Ama önce anneme bir söyleyeyim dedim.
Ama sen Şevin'i hiç sevmezsin ki. Niye bu kadar seviniyorsun onu anlamadım.
<laughs> Anneciğim, bak bu mektupta ne diyor. Şevin'in söylediğine göre Betüş evlendiğinden beri hiçbir araya gelmemişler.
He.
Ve Şevin Sadık'ı çok merak ediyormuş. <laughs> Eğer seni üzdüğünü görürsen ben ona neler yapacağımı bilirim diyor.
Eyvahlar olsun, bir bu eksikti.
Sorma Taci, sorma. Bir taşla iki kuş. Ay, yarın sabah Şevin'in geldiği saatlerde Sadık artık nefret edilecek bir erkek haline dönüşmüş olacak.
Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.